We are so happy to see you in Bodrum again. Guys, in this time, please enjoy the parkour, enjoy the moment and feel the salt, feel the Aegean coast, and end of the race, please visit of the historical place of Bodrum, like a Bodrum Castle, like an amphitheater, like a Mausoleum. Guys, enjoy the race and hope to see you next time. All the best, thank you. Yelkenleri dolduran rüzgar kalitemiz, eşsiz coğrafyamız, tarihi güzelliklerimiz, koylarımız ve yelkene gönül vermiş siz değerli sporcularımızla beraber keyifli bir zaman geçireceğimize yürekten inanıyorum. Uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapan kentimizde belediye olarak yelken sporunun altyapısını güçlendirmek adına İçmeler'deki tesisimizi uluslararası norm ve kaliteye kavuşturduk. Bodrum Belediyesi Yelken Spor, e, Bodrum Belediyespor Yelken Kulübü tesisimizin resmi açılışını siz değerli sporcularımız ve velilerimizin katılımıyla on iki Ekim Perşembe sabahı Ahmet Aras Başkanımıza birlikte yapacağız. Diliyorum. Provanız neta, rüzgarınız kolayınıza olsun diyorum. Saygılarımla.
Ee, Bodrum Belediyesi'ne aynı zamanda kulübümüzü tekrar tekrar yenilediler. Daha e, güzel spor yapılabilecek hale getirdiler. Buradan bunlara bizzat da teşekkür etmek istiyorum. Tüm yarışmacılara başarılar diliyorum. Rüzgarınız bol olsun.
iki bin yirmi iki yılı Bodrum'un spor anlamında altın yılıydı. iki bin yirmi üç yılında ise Cumhuriyetimin yüzüncü yılında Bodrum'un ve e, bütün kulüplerimizin e, Cumhuriyete yakışır bir şekilde çok büyük bir başarılara imza atacağının size, sözünü veriyor size. Hepinize başarılar diliyorum. Sa- kazasız belasız sağlıklı bir yarış diliyorum.
İki, bir.
Bir adet bin yedi.
Bir adet bin yedi daha önce alındı. Line bir, line iki var mı?
Dört, üç, iki, bir.
Ayşe bende bir tane.
Line var mı başka? Line bir, line iki.